Öncelikle savaşın başlangıcı Arjantin'in attığı bir bombanın Şili'nin kıyılarına düşmesiydi ve ilk savaş ilanını veren Şili oldu. Şili'nin savaş ilanını vermesiyle müttefikler belli oldu. Türkiye bu savaşa katılacaktı ve Şili'nin yanında savaşa Arjantin'in yanındaki ülkeler ise Amerika Arjantin'in yanına geçti. Meksika, Guatemala, Belize gibi ülke, Belize, Küba ülkeleri Arjantin'in yanına geçti. O sırada Şili müttefiği Brezilya Şili'yi desteklediğini açıkladı. Türkiye katıldığı için Azerbaycan katıldı. Amerika'nın savaşa katılması nedeniyle Amerika ile düşman olan Rusya da savaşa Şili'nin yanında katıldı. Amerika Arjantin'in yanında katılmıştı. Rusya'nın katıldığını öğrendikten sonra Ermenistan tarafsızlığını ilan etti. Ardından savaş başladı. Arjantin askerlerini kuzey taraflara getirdi. Kuzey taraflar getirmesiyle saldırmaya başladı. O arada Şili'nin rengi yeşilken Arjantin'in rengi sarıdır. Ardından kuzey taraflardan Şili Arjantin'i işgal etmeye başladı. Arjantin'in kuzey tarafları işgal ettikten sonra Şili müttefiği olan Brezilya da diğer taraflardan toprak aldı ve Şili ile bağlantı kurmak üzere toprak ala ala Şili'nin aldığı taraflara geldi. O sırada topraklar Paraguay'a da girdiği için Paraguay da Arjantin'i desteklediğini açıkladı. O arada Arjantin'de karşılık vererek kuzey taraflardaki yolları engelledi. O sırada daha fazla saldıran Şili başkent Buenos Aires'te almak için güneye gidiyordu. O sırada Şili Arjantin'in kuzey tarafa geçimi engellediği Şili tarafı büyük şeylerle diğer taraflarda çekildi.
Ardından Ermenistan Türkiye'nin savaşta olduğunu öğrenince pek Türkiye ile Azerbaycan'ı sevmediği için Arjantin'in yanında savaşa katıldı. Ardından Türkiye ve Azerbaycan'a ordusunu gönderdi. Ordularını göndermesiyle beraber Türkiye Şili tarafını desteklediği için Ermenistan'ın başkentini işgal edebilmek üzere Ermenistan'ı işgal etmeye başladı. Azerbaycan da Şili'yi desteklediği için güneyden işgal etmeye başladı. Ardından bütün Ermenistan Türkiye ile Azerbaycan arasında bölüşüldü. Ermenistan işgal edildikten sonra Rusya'nın büyük tepkileriyle Ermenistan geri bırakıldı. Ardından büyük korkuyla savaştan çekildi. O sırada Afrika'da Mısır Şili desteklerken Güney Allah Sudan, yani direkt Sudan ise Arjantin desteklediği için büyük kavgalar oluştu. Ardından kavgaların oluşmasıyla Afrika'da da büyük çatışmalar başladı. Bu sefer kavgaya kazanan taraf o tarafı destekleyecekti. Bu yüzden Mısır ilkte Sudan'dan çok fazla toprak aldığı için Sudan savaştan çekildiğini açıkladı. Ardından savaştan çekilen Sudan Şili'yi destekledi. Arjantin müttefiklerini kaybetmeye başlamıştı. O sırada Uruguay'da fazla toprak alabilmek için Arjantin'in tarafına geçti. Eğer Şili'nin ama vazgeçip Şili'nin yanına geçti. Şili'nin yanına geçmesiyle Şili'nin yanına geçmesiyle başkent Buenos Aires'i işgal edebilmek için bütün güney tarafı o sırada Buenos Aires'i de alabilirdi.
Bu yüzden işgal girişimi. O arada Brezilya ile Şili de desteklediği için bütün Arjantin kıyı şeridi işgal edildi ve bunun üzerine Buenos Aires'te işgal edildi. Hatta bütün Arjantin'in denize kıyısı kesildi. Ardından Uruguay içlere doğru gide gide ülkeyi ortadan ikiye ayırdı. Ardından giriş engellendi. Brezilya da destek bilmek için kuzeyleri işgal etti. Ardından komple Brezilya Arjantin'in kuzeyini komple işgal etmek için Arjantin başkent kaybettiği için zorlanıyordu. Amerika şu anda sesini çıkarmamıştı. Orada savaş büyük, oralarda savaş süre. Bir anda Kanada da Şili'yi desteklediğini açıklayınca Alaska ve Amerika'nın güney taraflarına saldırmaya başladı. İlk önce bayağı önce güçlü tarafa odaklanmaya karar verdi. Ardından Amerika'nın güneylerine gidebilmek için Kanada büyük savaşlar veriyordu. Kayıpları da fazla ama büyük savaş orada vardı. Çünkü olmasının sebebi ise Amerika'nın süper güç olduğu için. Ama Kanada büyük uğraşlar son. O arada Alaska'nın küçük tarafında Kanada işgal etmeye başlamıştı. Savaş büyük hızla sürüyordu. Ardından Alaska'nın direkt güneyi işgal edilince biraz daha toprak da iler. O sırada Kanada gemileri Kanada gemi Kanada gemileri Amerika'nın kıyılarına bomba atmaya başlamıştı. Bu bombalar da büyük etkili. Hatta içleri bile bomba. Kanada-Amerika Savaşı da Arjantin bütün topraklarını geri aldı. Fakat Buenos Aires, ya şaka şaka. Şu kuzey tarafları aldı fakat Uruguay'ın aldığı kıyı topraklarını Şili ve Brezilya destekli olduğu için ve başkenti de orada olduğu için en sonunda savaştan çekildiğini açıkladı. Savaştan çekilmesi durumuyla Arjantin savaş kaybedeni oldu. Ve kazanan taraf Şili olurken kaybeden taraf maalesef Arjantin oldu. Savaş senaryosunu değilseniz abone olup like atabilirsiniz. Ve bunları yaparsanız da çok mutlu olurum. Neyse, videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.